Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Pazar sabahından hepinize merhaba. <clears throat> Şimdi sizlere yeni yerimden video çekeceğim. Bu yerde ilk defa video çekiyorum. Kuşlarımızı taşıdık. Çok güzel bir yerimiz var. Hedefimiz var, kuşlarımız var, yavrularımız var. Birlikte uçuracağız. İki tane yavrumuz var, onları kovalayacağız. Size yavru nasıl uçurulur? Yavrunun ilk uçumu nasıl olmalıdır? Yani bunu anlatmak istiyorum. Daha önce anlatamadım. Yani anlatmaya çalıştım. Ama şimdi burada hem uygulamalı olarak birlikte inşallah anlayacağız. Şimdi videoya geçelim. Durdurayım ben burada. Yavrularımızı kaldıralım. Evet arkadaşlar. Kuşlarımızı kaldırdım. Daha doğrusu zaten artık bunlar durmuyor yani. Duracak gibi değiller. İki tane yavrum var. Kuşlar güzel yükseliyorlar. Çok hızlılar bir de maşallah. Oyun açacaklar inşallah. Bu 5 kere 5. uçumu bu. Ben ilk uçuma burada nasıl başladım? Buraya getirdim kuşları. Bu yavrular zaten yetişmişti. Hiç uçmamıştı bu yavrular burada. Buraya getirdim, biraz alanı taradılar. Alan eğitimi yani uçurmam. Şöyle hafif hafif kaldırdım. Sonra yavruyu kovalamaya başladım. Yani kovalamak bir poşet yardımıyla bir şeyle. İlk etapta bir iki tur dönüyor, yorulup konuyor. Yemleyin, kapatın. 2-3 sefer yaptıktan sonra direkt zaten uçuma giriyorlar. Alan geniş, yer geniş. Burada yeni yavrular da var. Yeni çıkan yavru da var. Bunların arkasından yetişen yavru da var. Yani yavru güvercini böyle böyle kovalayıp uçuma sokacaksınız. Hani zor değil yani. Bir de işte yavrum uçmuyor, yavrum zayıf, cılız, yavrum şöyle, yavrum böyle arkadaşlar.
Siz anaçlara nasıl bakarsanız anaçlar da yavrularınıza öyle bakar. İyi yem verirseniz, kaliteli yem verirseniz, önlerinden yem almazsanız, aç bırakmazsanız yavruları güzel büyütür. Yavrularınız baktınız anne baba zayıf bakıyor, siz de takviye edeceksiniz. Yavrularınız iri iri büyüyecek yani, güzel büyüyecek, kemikli büyüyecek, kanatlı büyüyecek. Yani yoksa o kuş uçmaz yani. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın o kuşu uçuramazsınız. O yüzden dediğim gibi kuşlarınıza iyi bakın, iyi yem verin, güzel besleyin. Bakalım uçuruyoruz. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Güzel videolar gelecek. Bu kuşlar oyuna başlasın. Oyun videolarını da atacağım inşallah. Göreceğiz. Kapatıyorum arkadaşlar ben burada.